Selam gençlik, U-kab Gaming'deki Hacı emminiz yine iş başında.
That's a nice head you have on your shoulders.
Ben Muaz ve bugün sizlerle beraber yepyeni bir Mount & Blade Warband bölümüyle karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, diğer bölümden bu yana yine boş vaktimde tabii ki gördüğünüz gibi ordumuzu büyüttüm. Ordumuzu yine yani eski gücüne getirttim diyebilirim. <laughs> 71 askerimiz var. Gördüğünüz gibi. Biraz da bunları yani işte savaşarak biraz geliştirdim ama tabii ki yine daha ezikler, büzükler. Süvarilerimiz de aynı zaten. Süvari çok yapamadım. Birkaç tane, 2-3 tane sanırım terfi edebildim. Ama daha çok şimdi piyadelere ağırlık vereceğim. Aynı zamanda gördüğünüz gibi burada sadece Svadyalı yok. Aynı zamanda Vaegir askerleri de aldım arkadaşlar. Bunun sebebi ise okçular lazım. Yani bana biraz okçu lazım. O yüzden Vaegir okçularını seçtim. Yani onları tercih ediyorum zaten. Vaegir nişancıları gerçekten bayağı iyi. Sanırım Vaegir'lerin en iyi askeri o galiba. Nişancı yani. Şövalyeleri de iyi fakat nişancılarını çok seviyorum. Hem şekil olarak, tip olarak hem de yani güçleri açısından bayağı iyiler. İyiler yani kuvvetliler. İyi nişan alıyorlar. Yani okçularımız Vaegirlilerden, atlarımız Svadyalılar, piyadelerimiz ise Rodok olacak ama şu an piyade barındıracak ordu büyüklüğüne sahip değilim. <laughs> Maalesef ondan dolayı sadece atlı ve okçu olacak. Svadyalı yaya olarak terfi ediyoruz bunları. Güzel. Vaegir okçuları abo coştular vallahi. Vallahi bu savaşta bayağı adam coştu. Bizimkiler bayağı coştu. Vaegir okçusu şöyle yükseltelim bunları. Ondan sonra avcılar gelsin. Böyle. O güzel bir eşya fakat ihtiyacımız yok. Ondan dolayı üstümüzü doldurmayacağız. Fazla kavgaya girme sen Rolf'la. Kızmayayım senin. Ağzına çakmayayım. Allah. Sinek de rahatsız edip duruyor beni şimdi. Öldürmekten sakınıyorum bak gariban. Kaşınma. Suistimal etme. Evet. Şimdilik Hedefim bu askerleri geliştirmek olacak bu bölümde. Yani tamamen adam öldüreceğiz. Saranitlilere de gideceğiz tabii ki. Saranitlerde dişimize göre tabii ki düşman bulmak çok kolay değil. Yani zaten oynadığım... Sinir ettin ama. Hey, yürü git. <laughs> Yani oynadığımız şekil bayağı sağlam olduğu için karşımızdaki düşmanların verdiği hasar hem bana hem de askerlerime %100 normal derecede yani. O yüzden asker kaybımız veya aldığım hasar bayağı yüksek ve zorlaşıyor bu şekilde de, yani eşit. Karşımdaki ordunun büyüklüğü aynı benimkiyle eşitse yine bayağı zorluk çekiyorum. Asker kalitesi, yani asker kalitesine bağlı tamamen. Karşıdakinin askerleri daha iyiyse benimkilerinin ağzına çakıyor büyük bir ihtimalle ben yardım etmezsem. Mesela bunların yani yağmacılar asker kalitesi çok iyi değil. İdare eder. O bak, bu okçuyu hemen öldüreceksin. Okçuları öldüreceksin. Piyadelerimi öldürmesin diye. Şurada kaşındı. Hemen bir kafasına yesin bir tane kılıcı. Bu teke gitmedi, hayret. Neyse, benim süvariler öldürür bunları zaten. Okçular da bayağı var, güzel. Biraz daha ihtiyacımız var ama olsun. Güzel. Biraz pasif kalacağım artık ben savaşlarda. Yani adamları kastığım savaşlarda, öyle söyleyeyim. Rolf, sen de kaşınma. Bir deşavi bir bu. Bir deşavi bu. Yani yeter artık sizden çektiğim. Oo, 5 tane süvari. Evet, süvarilerimiz bayağı gelişti. İlginç bir şekilde. Vaegir avcısı yapıyoruz bunları da. Avcılar 17'ye çıktı maşallah. Avcılar da yükseldi. Buradaki yağmacı sadece 6 tane yağmacı için kovalamayacağım bunları. Aha, 29 tane burada var. Onları yakalarsam.
I will drink from your skull.
Tamam, gelin bakalım siz de. Hem nam kasıyoruz hem de askerlerimiz gelişiyor. Gerçekten iyi bir şey. Size de öneririm. Yani haydut, maydut, tundra haydut olsun, bozkır haydut olsun. Ne varsa tüm haydutların ağzına çakın emmiler. Bu şekilde gerçekten askerlerimiz bayağı hızlı gelişti. Ummadım yani, bu kadar ummadım, ummazdım, ummadıydım. Askerlerimize hücum emrini veririm. Piyadeler ile süvariler dalsın direkt. Okçular da yukarıdan indirsin bunları. Tamam, temiz. Şu okçulara bakın ya.
Vay be, bayağı okçuların bayağı iyi ya okçular böyle. Çok okçu çok çok iyi. Çok iyi. Mükemmel. Mount & Blade bu ara çekmeyeli 2 hafta oluyor. Bunun sebebini de yani Mount & Blade 2 haftadır neden gelmiyor? Bunun sebebini geçen günkü Pixelmon bölümünde açıklamıştım seriler hakkında biraz bahsederken. Yani ara sıra yapmak lazım böyle şeyler. Çünkü her insan Emmey'lerin yani bizim tüm videolarımızı izlemiyorlar veya izleseler bile hepsini yani sonuna kadar hiçbir şey atlamadan izlemiyorlar. Elbet birkaç sahneyi atlıyorlar vesaire. Mount & Blade'in gelmemesinin sebebi tamamen beni kızdırmasıyla alakalı bir şey. 3-4 tane bölüm çektim. 3-4 bölümde de yani Steam bozuldu. Bundan dolayı da tabii ki Mount & Blade bozuldu. Kapandı etti. Ve yani 3-4 video bu şekilde çöp olmuş oldu. Çünkü biliyorsunuz yani oynarken eğer Mount & Blade kapanırsa bir anda ne oluyor? Kaydetmeden kapanıyor. Ve tabii ki kaldığınız yerden, eski save ettiğimiz yerden oradan devam etmemiz gerekiyor. Orası da genelde geçen bölümün başlangıcı. <laughs> Yani bölüme başladığım yerden itibaren veya hatta askerleri şu an toplamadığım yerden itibaren başlatacak. Bu da tabii ki sıkıcı bir şey, sinir edici bir şey. Hadi bir kere oldu bir şey demedim, iki kere oldu demedim bir şey. Üç kere oldu, artık yavaş yavaş sıkılmaya başladım. Ya 3 ya 4'tü sanırsam. Ondan sonra da pes ettim artık. Ara vereyim dedim.
Today the gods will decide your fate.
Şimdi yine deniyorum tabii ki bu bölümde de yani burada vızlıklıyoruz falan konuşuyoruz. Fakat umarım bu bölümde yani bu bölümü yayınlayabilirim. Sıkıntı çıkmaz umarım. Yok, hücum etsin bunlar. Piyadelere de hücum emrini veriyorum. Yakın dursunlar. Haydi koçlarım benim. Piyadeler bayağı azaldı. Şuraya baksanıza okçulara. Abo, bayağı okçu var şurada. Orada bir çavuş tabii sıkışmış gariban. <laughs> Evet, ben de gideyim böyle bir savaş alanına doğru ilerleyeyim. Bizim atlar ama bayağı kaliteli olmaya başladı ha. Süvariler, süvari birliğim gerçekten güçlenmeye başladı. Bunları öldüre öldüre yağmacılar yani az experience, az deneyim puanı vermiyor sanırım. Bayağı hoş geliştirdi benim süvarileri. Paso süvariler öldürdü ya. Gariban piyadeler hiçbir şey alamadı. Evet. Süvariler etrafı temizledi maşallah. Matallah matallah.
Yani bir şey yapmama gerek yok emmiler. Elimi pisletmeme gerek yok artık. Baltamı, kılıcımı falan kana bulamama gerek yok. Artık böyle izleyeceğiz askerlerimizin nasıl ağız çaktığını. Güzel. Zırhlı süvari bir tane daha yapalım. Şu an yani zırhlı süvarimiz, yani 17 tane süvarimiz var. Bu gerçekten hoş bir rakam. Ağır çıda. Bunlara ihtiyacımız yok. Rolf morali 90. İyi, bu iyi bir sinyal. Benim çok korktuğum Artimenler aslında. Artimenler bedbaht diyor. Adam bedbaht diyor. Niye diyorsun böyle Artimenler? Sen bizim kilit adamımızsın ya Artimenler. Yapma böyle. Senin mühendisliğin 4 yani. Senin gibi adam yok piyasada. Sanırım askerlerimizin gücü artık bayağı ilerledi. Yani güçlendik. Az buz değil yani. Bayağı şövalyemiz var. Ondan dolayı biraz Sarranid'e doğru ilerleyelim diyorum. Şöyle de yine genel bakış aç. Ana, ıhamuru Sarranid almış. Yamişe şehrinde zaten Sarranid almıştı. Oo. Ihamur şehrine doğru bir yönelelim, gidelim bence bir. Bir ilerleyelim. Tabi bu ara grup boyutumuz hala 71'de kaldı, tamam. Ha, şu Kudan şehrine bir uğrayalım hazır gelmişken erzak merzak bir şeyler satabiliriz belki. İpek 540 fena değil. Baharat okey fiyatı. Tuz da okey fiyatı. Demirlerin fiyatı hoş. Satılabilir. Aletler kürk 250 ucuz gibi. Aletlerin tamam. Tamam. Güzel. Silahlara bakacağım. Gürz değil, bize şey lazım. Şi. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Yok. Bize şey lazım. <laughs> Neydi ismi? Dur. Unuttum ya. İsmini unuttum hakikaten. Olmaz böyle bir şey. İsmini unuttum gerçekten. Şeyler kullanıyor. Svadyalı şövalyeler kullanıyor genelde. Gürz gibi böyle ama dengesiz, bloklanamıyor bazen. O güzelliği var. Bir de tek elli kılıç. Yani kılıç değil daha doğrusu, gürz işte. Onu nereden buluruz bilemiyorum bir türlü.
78 asker var Ihamur şehrinde. Yani garnizonu bu kadar. 10, 31 avcısı var, 12 atlısı var. Okçusu, kıdemli okçusu, muhafızı, kıdemli yayası, memlüğü var da var yani. Maşallah. Ama girilir. Sanırım tüm askerleri sayıyor. Ondan dolayı. Hatta dur ya, şu 59 asker ne olabilir ki Emir Gavan'ın? Bekleyelim mi biraz burada? İlişkilerimiz birileriyle çıkıyor hiçbir şey yapmadığımız halde. Zamanla herhalde zaten böyle oluyor. Ihamur şehrinden çıkar, yani bekleyeceğiz bakalım. Aha. Tamam. Bu buranın hatta şeyiymiş ya. Şii. Burası buna ait. Ganava'ya aitmiş burası. Benden kaçan ben. Ganava. Yok. Şöyle bir şey de var. Birkaç emimiz şey dedi. Politika falan yap dedi. Yani derebeleri kendine doğru çek. Onlarla konuş et. İyi bir fikir aslında tabii ki. Biraz adama ihtiyacım var. Yandaşlarım yani bana karşı olumlu bakan sempatizanlarıma yani sempatizan ihtiyacım var. Ama bunlar ne yapıyor? Şşt lan. Süvariler hücum emrini verelim o zaman. Allah. Öldü mü ölmedi mi bilmiyorum da herhalde atı gitti. Piyadelere de hücum emrini veriyorum. Okçuları bu konuma gelmelerini emredelim. Buradan da atış serbest tabii ki. Evet, askerlerimiz girsin. Ağızlarını yüzlerine çaksınlar. Zaten amele askerleri var. Okçular da hadi bakalım, okçular da biraz kassın. Ben çok bir şey yapmayacağım Emler. Dediğim gibi ben kasmama gerek yok. Of be, bu savaş hakikaten. Ya kaliteli asker olunca hakikaten böyle Emirler ya. Şu savaşa baksanıza, yani oynadığım mod görüyorsunuz. Hani oyuncunun aldığı zarar, dostların aldığı zarar normal. Sizin oynadığınız yer bu. Şu kadar. Pardon, şurası en kolayı. Siz yani ayarları değiştirmiyorsunuz eğer genelde bu ayarlarda oynuyorsunuz. Tabi dövüş yapay zekası falan da düşük. Yani benim aldığım hasar normal yani ayarları değiştirmeden oynasam 4'te 1 oluyor. Bayağı basit oluyor. Zaten hani bu şekilde oynasam, ayarları değiştirmeden oynasam şimdiye kadar zaten Sarnit'i falan hani ele geçirmiştim hepsini. <laughs> Çok zor olmazdı yani. Bu kadar askerle 300'lük kaleyi devirirdim yani tek başıma. Baltayı al, önüne geçeni, geleni vur vur vur. Zaten bir ok atacaklar, 2-3 vuracak. Adam kılıçla vuracak, 2-3 vuracak. Hani <laughs> Bir şekilde alırdım yani. Sarnit'i ele geçirmiştim şimdiye. Ama keyifsiz olur öyle ya. Öyle çok oynadım. Yani <laughs> Yok nasıldı? Kaladria mıydı? Nasıldı la bu? Bu ülkenin ismi neydi? Kaladria mıydı? Yarısını ele geçirmiştim zaten. Hani çoğu vakit oynadığım zaman. Keyifsiz oluyor. Böyle daha zevkli oluyor. Yani ben daha çok zevk alıyorum. Hiçbir şey kaybetmeden arkadaşlar ağzına çaktık bunu. Şu an hakikaten bilmiyorum ne diyeyim. Piyade yapayım biraz. Piyade yapmaya karar verdim nedense. Çavuşları belki iyidir. Çok fena az çaktık ya. Hakikaten diyorum. Bir tane nişancımız da oldu. Mükemmel. Güzel. Tamam. Askerlerimizin kalitesi ciddi şekilde güçlendi. Yani ciddi şekilde ciddi bayağı ilerledik yani. Ve buradaki şehrin sahibini ele geçirmemiz ayrı bir güzel. Ayrı bir güzellik oldu. Biraz piyadeye de ağırlık vereceğim sanırım. Biraz piyade olsun, iyi olur. Şimdi aslında ben Yamice Kalesi'ni ele geçirmeyi düşünüyordum. Hem böyle yani güzel bir yeri var. Tabii ki Sarnit'le sınırında olması biraz sakıncalı, riskli. Sürekli gelirler, <laughs> ağzıma çakmaya çalışırlar. Ama Yamice Kalesi'ni seçmemin sebebi 3-4 günde anca Allah söyleyemedim bir türlü. Kuşatılabilmesi. Yani zor kalelerden birisi. Biliyorsunuz Mount and Blade'deki kurallar, hani oyunun mantığı sınırdaki sadece değil ama sınırdaki kaleler genelde 3-4 günde alınabilen kaleler. İşte Şarva Kalesi olsun, Asugan Kalesi olsun orada Kergit'le Sarınit'in arasında. Veyyah Kalesi olsun, işte Yamicek Kalesi olsun. Başka ne var? Uhun Kalesi olsun. Bunlar hepsi mesela zor alınabilen kaleler. Ihamur şehri sanırım çok zor değil. Basit bir kale. Şey yani basit bir şey ortada olduğu için şehrin, yani şehir olduğu için ve merkezde olduğu için çok zor değildir. Emir Bilia'nın o 43 askeri oldu. Hangi ara oldu lan bunun 43? Hiçbir şey yapmadı, 43 oldu. Emir Bilia'yı öldüreceğiz. 3 tane memlüğü bununmuş. Yani buradaki askerler aslında bakılacak olursa çok da zor değil. Ama bu sıkıntı çıkarabilir. Bu gelebilir. Ondan dolayı biz bunu bir temizleyelim bence emmiler. Bunu bir okşayalım, öpelim, sevelim, yiyelim. Artık ne dersiniz diyelim. Şimdi Yok. Bu da politikaya izin vermiyor. Bizimle konuşmak istemiyor kendisi. Yapacak bir şeyimiz yok. Zorla zorla güzellik olmaz emmiler. Karşıda atlı var. Defansif bir şekil almıyorlar. Yani bize doğru saldırmak istiyorlar kesinlikle. Piyadeleri bir öne çekelim. Okçularımız zaten çok. Süvarimiz deseniz de onlar da çok. Şu süvarilerimize baksanıza ya. Orada da arkada da var. Hey gidey. Şunların atlarını indirebilseydik iyi olurdu. O kadar okçumuz var. Bir adam indiremedik. Hepsinde kalkan var. Evet. Bir tanesi öldü. Güzel. Piyadeleri de hücum diyoruz. Hepsi hücum ya. Affetmeyelim bunları. Onlar girmeden biz girelim. Zaten asker çoğunluğumuz var. Affetmeyiz bu şekilde. Çok kayıp vermeyiz diye düşünüyorum. Şu sen benimsin ağzına çaktımın emir bilyası. Sen çok biliyorsun. Şu Memlükler kadar sinir bozucu süvari birliği yok ya. Yeminle diyorum. Adamlardaki zırh çok iyi ya. Çok güçlüler. Ağzına çakarım senin. Biraz da sanırım şey var. Bilgisayarım biraz sıcak olduğu için Mount and Blade'de otomatikman biraz lag ediyor. Hafif, çok değil ama ediyor. Bunda da yani maalesef <laughs> elimde değil. Biraz ısınmış, biraz bir şeyler oynayınca tabii önceden yani sıcaklamış otomatikman, yani bilgisayar ısınıyor çalışınca normal. Mount and Blade'i de etkiliyor biraz. Yapacağım yani elimde değil, yapabildiğim şey yok. Yapabileceğim bir şey yok maalesef. Anca hani bir saat bekleyip soğumasını bekleyip, yani bilgisayarı kapatıp soğumasını bekleyip o zaman çeksem belki o zaman daha iyi olabilirdi. Ama dayanamadım ya, Mount and Blade çek yani bir saat olmaz, çık. Evet, iki ölümüz var, bir yaralımız var. Bu da esirimiz oldu. Güzel. Şövalye yapalım. Maşallah. Eşyaları çok değerli değil. Nişancımız oldu yine bir tane. Yine bir avcımız oldu. Mükemmel ya. Evet. Sıra şimdi Ihlamur şehrinde emmiler. Bakalım alabileceğiz mi?
<sighs> Evet. Adamların okçuları sadece 14 tane var. Fakat işte sadece deyip şey yapmamak lazım. Şey yapmamak lazım yani. Okçular çok sıkıntı ya. Kalede okçular gerçekten çok sıkıntı. Umarım bu kaleyi az kayıpla alabiliriz. Evet. Okçular atış serbest diyelim okçulara. Okçularımız arkada kalsın. Bu sefer öyle bir şey yapacağım bakalım. Çok etkileyecek mi? Okçular şu ağzına çaktığımız sarı nitli okçuları öldürsün de. Baksana ya. Yandan oradan buradan vuruyorlar iki mızrak veya ok. Askerlerim ölüyor. Allah! Bana da bir tane sapladılar. 10 adım öne çık diyebilirim bunlara. Tabii de herkese geçelim. Herkes moduna geçelim. Evet, sanırım tüm okçuları indirdik aşağı. Yukarıda sıkıntı çekiyoruz. Orayı ya baksana yandaki okçulara. Ağzına çakacağım şunları. Evet. Okçularımız temizledi vallahi etraftakileri. Güzel. Hücum diyoruz. Okçular da gelsin. Bak bak şu yandakini öldürün lan. Ağzına çaktığımın. Yeni düşman kuvvetleri de gelmiş. Bir 20-30 asker kaybımız olacak gibi gözüküyor. Şurayı bir delemedik ya. Allah bana vurdu. Hem de nasıl vurdu emmiler. Çok fena vurdu. Evet, vurduk nihayet onu. Nihayet onu vurabildik. Keşke ben de yay falan alsaydım. Yeteneğim yok ki yaylık. Yayda da yeteneğim yok. Hadi be, girin şuradan. Ama girsek de ben şimdi valla girsem öleceğim. Bayağı az canım var. Geber. Arkadan temizleyelim bunları. Geber. Ağzına çaktıklarımın.
Geberin lan. Ağzına çaktım. Allah. Az kala öldürüyordu. Gebertin onu. Ağzına çaktığımın. Eyvah, askerimi koruyamadım. Ağzına. Gebertin lan. Gelin lan siz bize ok mu atıyordunuz lan? He? Büyüdünüz de ok mu atıyordun lan sen bana? Kale bizim mi? Şehir bizim mi? Daha bitmemiş. Nerede lan bunlar? 3 askerimiz ayakta. Benle 4 galiba. Yok, burada daha varmış. Birkaç tane. <laughs> Bayağı kaybımız oldu emmiler ya. Bayağı kaliteli askerimiz bir şehir uğruna kayboldu. Yeah! Aldık burayı. Ama valla sevinemiyorum ya. Çok asker kaybettik. Korkuyorum şu. 27 ölü. Tamam, çok abartılı değilmiş. Neler ölmüş onu bir bakayım. Avcılarımızdan ölüler olmuş. Tamam, milis, yaya. Okey, kabul. Okey. Okçular tamam. Nişancı tamam. Süvari, ah işte onlar ölmeyeydi iyiydi. Şövalye 6 tane ölmüş. Yuh. <sighs> Bayağı kaybımız olmuş ya. Şaka değil yani. Esir alalım. Biraz parayı yani kaybımızı dengeler <laughs> inşallah. Neyse, bunlar terfi edildiği zaman yine kaliteli asker yani oluştu az buz. 42 askerimiz var. Bayağı az. Buraya hemen asker yığmamız lazım toplayıp piyasadan. Kime vermek istersin? Tabii ki ben kendime vermek istiyorum. Şimdi bir krallığa bağlı olmadan kendine ait toprağa sahipsin. Daha büyük bir otoriteyi tanımayan efendisiz bir savaş lordu. Bu özgürlüğün tadını çıkar ama bil ki toprakların kralları sana nazikçe, nazikçe davranmayacak ve senden kurtulmak için her türlü fırsatı kullanacaklardır. Bir krallığın koruması olmadan hayat çok zor olabilir. Tabii doğru diyorsun Hacı abi. Şimdi biz kimi atasak, kimi atasak? Aleyhine atayım. Yok, Sultan Cabbar'ın krallığı değil. Bu krallığın adı Amazing olacak. Amazing Krallığı. Şöyle yapalım. Evet. Emirlerin krallığı oldu burası şimdilik. Pazar yerine bir girelim. Oo, baharat varmış maşallah. İpeği satalım bir. Ticarete destek olalım şehrimizin. Bayağı da zenginmiş ha burası. Şaka bir yana. Boru değil yani, şuraya bak.
Gürzd yok burada. İstediğim eşya yok. Şimdi Ihamur şehrinde 0 askerimiz var. Üzerimizdeki askerlerin hepsini bırakıp asker toplamaya gitmem lazım. Bunu şimdilik yapmayacağım. Aynı zamanda zaten vaktimiz de gelmiş, dolmuş görüyorum. Şöyle ama tüm askerlerimi bırakayım. Buraya şimdi yani rahat bir 200-300 asker yapıştırmamız lazım. Yani korunmaları için. Çünkü sürekli üzerimize gelip burayı ele geçirmeye çalışacaktır Saranit. Yani barış da kurmayacağımıza göre bunlarla. Şu an 34 asker varmış. İyi. Buraya bir 200'lemem lazım. Artık inşallah Ihamur şehrine o zamana kadar dalmazlar. Yani git gel git gel yapacağım. <laughs> Kergitli asker bile sokacağım içine. Buradan hemen toplayıp biraz sayısını yükseltmek için. Evet. Artık bir dahaki bölümde burayı böyle bir coşturulmuş hale getirip kendi askerlerimi de coşturup yani hem kendimin iyi bir ordusu, yani iyi bir orduya sahip olup hem de Ihamur şehrinin orta dereceli iyi bir orduya sahip olmasını sağlayacağım. Diğer bölüme kadar bunu hedefliyorum kendime şimdilik. Diğer bölümü çekene kadar. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu bölümde aynı zamanda Mount and Blade ile alakalı bir soru gelmedi. Şu anda aklımda da bir şey yok. Onu bir dahaki bölüme düşüneceğim artık. Kusura bakmayın. Evet. Bir dahaki Mount and Blade Warband bölümünde görüşme dileğiyle diyorum. Ve hepinize hayırlı günler diliyorum. U-kab Gaming'den selamlarla görüşürüz.